Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere on yedi metre on sekiz santim eninde, otuz metre yetmiş altı santim uzunluğunda bir ağaç çatı kotlama sistemini göstereceğim. Ben kotlarımı aldım, temize çektim. Sizlere onları aktaracağım. Nasıl aldım onları da söyleyeceğim. Ama ben bunları söylemeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar şu kısımda yedi adet direğimiz mevcut. Direklerimiz beton üstü, epoksi sistemi. Şöyle yirmi beş santim uzunluğunda tijlerimiz var. Plakamız sekiz delikli. Onun da sizlere ölçüsünü söyleyeceğim. Şöyle arkadaşlar iki elden hiltiyle deliyorlar. on sekizlik tığ ile. Diğer ustamız ise arkadan hava ile temizlik yapıyor. Epoksi sistem olacağı için hava ile temizlik yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu hizada yedi adet direğimiz mevcut. Direk aralarımız beş yüz on gibi geliyor. Tam altı yüz direk gelmiyor. Onun bilgisini vereyim. Yine aynı bu, bu tarafta da yedi adet direğimiz mevcut. Şöyle plakaları yerlerine ben koydum. Sağını solunu ön tarafını çizdim. Yerinden kaçarsa rahat bir şekilde bulsunlar diye yerini. Şöyle çizgileri mevcut arkadaşlar. Plaka sistemimiz bu şekilde, ölçü sistemimiz bu şekilde. Şöyle arkadaşlar plakamız. Şimdi sizlere kodlama işlemini söyleyeceğim. Ben nivamı oraya kurdum. Normalde ortaya da kurabilirdim. Çatının tam orta merkezine. Ama şu tam aradaki plakayı göremem diye nivamı buraya kurdum. Normalde etraf açık olsaydı tam çatının merkez noktasına kurardım nivamı. Oradan her tarafı görürdüm. Her tarafı göremediğim için nivayı oraya kurmak zorunda kaldım. Şimdi siz de arkadaşlar kodlama aşamasına geçeceğim.
Malzememiz, makaslarımız üç yüz altmışlık I, petek değil, normal I. Direklerimiz üç yüzlük H arkadaşlar. Direk yüksekliğimiz yerden on metre. Onun da bilgisini vereyim. Ama sizlere ana bilgim kot bilgisi, çatı bilgisi, çatı bilgilerini diğer videoda sizlere aktarırım. Arkadaşlar şöyle kodlama sistemimizde kağıdımız burada arkadaşlar. Sizlere bunları ben uzun uzun anlatacağım. Nivamı kurdum arkadaşlar. Kurduktan sonra plakanın üstüne tek tek cetveli koyarak hangi rakamı görüyorsam onu yazdım. on dört tane plakamızı tek tek cetvel üstüne koyarak hangi rakamı görüyorsam onu kağıdıma yazdım. Yazdığım rakamları da sizlere göstereyim. Arkadaşlar şöyle kağıdımı çizdim, şöyle kaba taslak bir kara kalem projesi oluşturdum, kod projesi. Şöyle burası giriş kısmı. Giriş kısmı benim olduğum nokta arkadaşlar. Şuraya da bir ana bina yazdım. Ana bina da karşıdaki bina. Böyle yaparak yönü şaşırtmamak için böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar şurada hemen yüz altmış yedi görmüşüm mesela o plakadan. İlk başladığım nokta şuradan başlayalım. İlk başladığım nokta orası. Orası da hemen burası arkadaşlar. Şurası yüz kırk üç buçuk görmüşüm. İkinci yüz kırk bir buçuk görmüşüm. Üçüncüsü yüz kırk beş buçuk. Dördüncüsü yüz kırk sekiz buçuk. Beşincisi yüz elli yedi buçuk. Altı yüz elli dört. Yedi yüz elli sekiz. Ondan sonra buradan döndüm arkadaşlar. yüz altmış yedi. Ondan sonra yüz altmış bir. Ondan sonra yüz elli beş. Ondan sonra yüz kırk sekiz. Ondan sonra yüz kırk iki. Ondan sonra yüz kırk dört. Ondan sonra yüz kırk dört arkadaşlar. Bu şekilde sıralandırdım ben kodlarımı. Kodların arasında ufak tefek bir oynama var. Rakam oynaması birbirini tutmuyor. Onun sebebi sahaya atılan betonun dengesiz atılması arkadaşlar. O yüzden nivayı kurup dengeyi sağlıyoruz. Nivamı kurdum, kodladım ve dengesiz olduğunu gördüm. O rakamları da sizlere aktarayım.
Mesela yüz altmış bir altı santim bir fark var. O fark da buradan kaynaklı. yüz altmış yedi olan noktam şurası arkadaşlar. Orası yüz altmış yedi geliyor. En düşük noktam orası. Oraya uymam söylenildi. En düşük noktaya uyacağız. Orada yüz altmış yedi geliyor arkadaşlar. Biz bunu aradaki sayıyı tamamlamak için ben matematiğini yaptım. Bunda altı santim fark var. Bunda on iki santim fark var. Bunda on dokuz santim fark var. Bunda yirmi beş santim fark var. Bunda yirmi üç santim fark var. Bunda da yirmi üç santim fark var. Bunda yirmi üç buçuk santim fark var. Bunda yirmi beş buçuk santim fark var. Bunda yirmi bir buçuk santim fark var. Bunda on sekiz buçuk santim fark var. Bunda on dört buçuk santim fark var. Bunda on üç, on üç santim fark var. Bunda da on dokuz santim fark var arkadaşlar. Aradaki farklar bunlar arkadaşlar. Kot farkı. Bunları yaparak e, direklerin boyundan düşeceğim rakamı buldum. Direğimiz dediğim gibi yerden yüksekliği on metre. Ana kot bu olduğu için bunu on metre görüyoruz. Bundan altı santim düşüyoruz. dört yüz doksan şey dokuz yüz doksan dört yapıyor arkadaşlar. Yani bu direk on metre olacak. Hemen giriş sağ on metre olacak. Diğeri dokuz yüz doksan dört santim olacak. Diğeri dokuz yüz doksan sekiz santim olacak arkadaşlar. Diğeri dokuz yüz seksen bir, on dokuz santim düşünce arkadaşlar bu işlem çıkıyor. Onun bilgisini vereyim. Diğeri dokuz yüz yetmiş beş, diğeri dokuz yüz yetmiş yedi, diğeri dokuz yüz yetmiş yedi, diğeri dokuz yüz yetmiş altı, diğeri dokuz yüz yetmiş dört buçuk, diğeri dokuz yüz yetmiş sekiz buçuk, diğeri dokuz yüz seksen bir buçuk, diğeri dokuz yüz seksen beş buçuk, diğeri dokuz yüz seksen yedi, diğeri dokuz yüz doksan bir. Arkadaşlar keseceğim direkler de bunlar. Hepsini sırası üstünde keseceğim. Dikerken de sırası üstünde kaldırıp dikeceğiz plaka üstüne. Montajını gerçekleştireceğiz. Bunu nasıl buldum? Dediğim gibi ilk başta nivamı kurdum, plakalarımı ölçülerine yerleştirdim. Cetveli üstüne koyarak gördüğüm rakamları yazdım. Ondan sonra en düşük noktayı buldum. En düşük nokta cetvelde en büyük rakamdır arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Cetvelde en büyük rakamı gördüğünüzde bilin ki orası en düşük noktadır. En yüksek nokta ise cetvelde, pardon en düşük sayı ise cetvelde en kakkın yer orasıdır arkadaşlar. En yüksek yer orasıdır. Bunun bilgisini sizlere aktarayım. Yani cetvelde en küçük rakam zeminin yüksek olduğunu gösterir. Zemine koyduğunuzda. En büyük rakam ise arkadaşlar zeminin çökkün olduğunu gösterir. Bilgileri sizlere aktarıyorum.
En düşük noktamız burası olduğu, olduğu için bütün rakamları yüz altmış yediye tamamlamak için arasındaki farkı ben buldum. Arkadaşlar, dediğim gibi matematik hesabını yaparak buldum. Onu da kolay bir şekilde direkt yüz altmış yedi eksi yüz altmış bir yaptığımda bana altı santim verdi. Bunda ise yine yüz altmış yedi eksi yüz elli beş yaptığımda bana on iki rakamını verdi. Bunda da aynı. Ben yüz altmış yedi yaptığımda yüz altmış yedi eksi yüz kırk sekiz yaptığımda bana on dokuz rakamını verdi. Hepsini bu şekilde yüz altmış yedi eksi yüz kırk iki yaptım. yirmi beş rakamını verdi. Bu şekilde aradaki ölçüyü buldum arkadaşlar. Ondan sonra aradaki bulduğum ölçüleri on metreden düştüm. Ana ölçümüz on metre. Alt düştük, yüz doksan dört kaldı arkadaşlar. Hepsi bu şekilde sıraladım. Hepsini çıkardım arkadaşlar. Kodu temize çektim. Kesimimi yapacağım. Oksijenle keseceğim. Arkadaşlar yüzde yirmi zaviyede vuracağım. Direklerimin uzun yeri on metre olacak. Yani çıkarmış olduğum ölçü olacak. Uzun yeri de şöyle sizlere çizerek göstereyim. Şu bizim haşımız. Şöyle bir zaviye verdiğimde arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu bizim haşımız. Burası kısa noktası, burası uzun noktası. Biz buradan ölçülerimizi buraya alacağız. Yani buradan on metre olacak arkadaşlar. Tüm ölçülerimiz uzun yerden olacak. Onun da bilgisini vereyim. Kotlama işlemini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Beton üstü kotlaması bu şekilde oluyor. Zaten çukur kotlamasını sizlere ben kanalımda bahsettim, gösterdim. on iki on iki gibi çatıda bahsetmiş olmalıyım. Hatırla, hatırladığım kadarıyla. Bu şekilde arkadaşlar kotlama işlemini bu şekilde yapıyoruz. Sizler farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Herkesin farklı bir yöntemi vardır. Ona karışamam. Ama biz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kotlama işlemi bu şekilde oluyor. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Sonlandırmadan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım.